Meyveye denk geldim.
Oo, โยเกิร์ต
Neymiş lan bu? Yengeç mi? Ne lan bu?
เก๋เดี๋ยว
Şimdi yine pazara geldik. Bu bizim e, bizim olduğumuz köye yakın bir pazar. Geçen de gelmiştim buraya. Gün, gün ışığı, gün batımını falan seyretmiştik burada. Bu videoyu görmüş olmanız lazım. Bu denizi göstereceğim. Deniz çekilmiş. Bayağı bir deniz kendini geriye atmış. Su çekilmiş. Şöyle göstereyim. Deniz bayağı bir çekilmiş. Demek ki gelgitler fazla oluyor burada. Şuralarda su vardı geçen gün geldi, geldiğimde. Videoda var zaten. Bakın kurumuş deniz. Şurada küçük bir adacık oluşmuş. Bu böyle gidiyor. Orada hatta bir tane kafes var. Kafes de kalmış orada. Şöyle yakınlaştırayım görünebilirsek. Aynen. Karşıdaki adalar daha belirgin, belirginleşmiş ama bayağı ada var burada ya. Şurada şöyle bakın buralarda. İleride var adalar. Daha ileride var. Daha ileride de var. <laughs> Oy. Güneş beni hapşurttu ya. Daha ileride de var da gözükmüyor. Dediğim gibi biraz sonra da pazara doğru gideriz. Şöyle yakından bakayım bakalım. Balık falan var mı? İçeride kalmış mı? Oo, beton da var ya. Yanmış. Uy. Şöyle yakından bakalım. Ay. Deniz bayağı çekilmiş. Ha, buralar. Öyle balık falan yok. Gözükmüyor. Bir canlı belirtisi suyun içinde göremiyorum. Şöyle bir yürüyelim bakalım ileri doğru. Burada adalara, buradaki gördüğümüz adalara e, turlar düzenleniyor. Yalnız buradan değil, burası küçük bir yer. Daha büyük bir şehir merkezi var. Neydi? Lungwa mıydı?
Adı aklıma gelmiyor. Geçen de gitmiştik oraya da. Oradan gidiliyor. Adalara turistlere iki yüz baht yazmışlar. Artık hangi adaysa üç dört tane ada vardı. Oradan gidilebilecek sanırım. Tam bilemiyorum yani. Malezya sınırındayız işte. Malezya sınırındaki adalara. Büyük adalar falan da var. Daha küçükleri de var. Gitmek için tabii şey lazım. Bir merkezi bir yer bulmak lazım. Orada turistlere götürülü götüren teknelerin olduğu büyük limanlar falan var. Oraya gitmek lazım. Bakalım eğer pazarda ilginç bir şey görebilirsem yine çekerim. Geldiğimiz pazar zaten bu. Geçen videoda da var. İleride kuşlar falan var. Gördüğünüz bayağı çekilmiş deniz ya. İnsan ürperiyor. Bu Antalya'da falan olsa herhalde insanlar kaçacak delik arar. Herkes şeye doğru kaçar. Konyaaltı'na doğru, Konyaaltı'nın gerilerine doğru böyle kaçarlar tsunami geliyor diye. Tabi burası okyanus olduğu için farklı bir okyanus hayatı var. Neyse şuradan ben pazara doğru giriş yapayım. Biraz pazarda gezeyim, eğer ilginç bir şey görürsem çekerim. Genelde hep aynı şeyler oluyor da. Pazar her gün mü kuruluyor bilmiyorum ki, ne zaman gelsem açık. Of. Şuradan girelim bakalım. Pazarda fazla ilginç bir şey yok abi. Yine aynı şekilde. Şöyle bir dalayım pazara. Hep aynı şeyler var. Bazen değişik farklı bir şeyler getiriyorlar. Gerçekten ilginç oluyor yani. Buradan gireyim. Of, bu neymiş lan? Bu ne? Ha, bu meyve şey. Bizim hurmaya benziyor ama değil. Güzel tadı var ama. Adını bilemiyorum ya. Yani burada elmaya benzer var. Hurmalar var zaten, biliyorsunuz hurmaları. Böyle farklı bir şey bakıyorum da yok gibi ya. Yine kızartmalar, tavuklar falan var. Şu an bu bayan da burada şey yapıyor. Bugün birazcık canlı gibi de. Yağmur olmadığı zaman demek ki bu şekilde hareketli oluyor pazar. Burada tavuk parçalıyorlar. Ulan güneş beynime geçti ya. Gördüğünüz gibi tavuklar organik. Organik tavuklar.
Yine de sebzeciler burada. Ama pek farklı bir şey yok. Yine hep aynı şeyler ya. Farklı bir şey görür müyüm diyorum ama göremeyeceğim herhalde. Bu çocuk yine orada oturmuş şarkı söylüyor. Bu, bu, bu şarkıcılardan Tayland'ın genelinde var. Çoğu yerlerde var. Savadikap. Sıcakkanlı insanlar ya. Ha, bunlar da tatlı çeşitleri. Savadikap. Mandalina var abi yirmi beş baht, otuz baht, yani en fazla kırk T L. Uf, kurutulmuş balıklar yine koktu ya leş gibi. Çok pis kokuyor abi. Bu kızartı, bu kurumuş balıkları bir de şey yapıyorlar, kızartıyorlar. Yağda kızartıyorlar, o zaman biraz tadı geliyor yani. Farklı bir şeye bakıyorum. Yine aynı balıklardan var. Kıyafet bölümüne geldik abi. Kıyafet bölümü de böyle. kırk baht, elli baht, altmış baht, yirmi baht. yüz bahtlık pek bir şey yok. Fiyatlar gayet uygun abi. Ha, burada bakın altmış, yirmi. Fiyatlar böyle bayan elbiseleri falan seksen, altmış, kırk. Bunların üzerine beşer onar lira koyup liraya dönüştürebilirsiniz. Tayland bahtı Türk parasını solladı abi. Bizim Türk parası yerlerde sürünüyor. Bir şey alıyorsun, yüz liraya bir şey alıyorsun. O sana yüz otuz beş oluyor. Banka komisyonu falan yüz elli lira oluyor. Yarı yarıya yani. Sıkıntı. Burada da oturanlar var. Şuradan gideyim. Bizimkiler ileride oturuyorlar orada. Hayret doyasıya mısın? Selamünaleyküm. Ha, Türkiye. Türkiye, you. Tayland. I Türkiye. Türkiye.
Tunisia.
Türkiye. Yeah. You. Kapun kap. Savadi kap. Böyle sıcakkanlı insanlar ya. Soruyorlar, gidiyorum, gülümsüyorlar. Keşke biraz paramız değerli olsa. Çok iyi olacak. En azından daha fazla şey alışveriş yapabiliriz yani. Adamlara daha fazla şeyimiz olur. Katkımız olur yani.
Oo, yemyeşil. Burada da gölgelik alan var. Burada oturuyorlar. Oturup burada yiyip içiyorlar. Akşam da güneş batıyor buradan. Güneş batışını seyrediyorlar. Herkes oturuyor, oturuyor oralara. Güneşin batışını hep beraber seyrediyorlar. Kalırsam eğer bugün de çekeceğim güneşin batışını. Eğer geç vakte kalırsak saat altı gibi falan güneş batıyor. Sanırım altı gibiydi. Bizim arkadaşlar da oturmuşlar oraya da. Gideyim abi, her yeri gezdim. Oturalım bakalım biraz. Şu kenardan böyle bir, bir yürümeyi deneyeceğim bakalım. Birileri yürüyor da. Onlar nasıl yürüyorsa biz de yürürüz yani, ne olacak. Birazcık yürüyelim şöyle. Ayağım falan kayar diye şey yapmadım ama kaymaz herhalde ya. Çünkü terlik sandaletlere fazla güvenmiyorum. Şöyle. O bayağı sert ya. Dur bir dakika çevireyim. Geçen geldiğimde deniz ta oralardaydı. Bugün geldik. Deniz yaklaşık böyle iki yüz metre gibi çekilmiş. Deniz geri çekilince böyle kabuklarda boşa çıkmış abi. Zaten bu ölü bir kabukluymuş herhalde. Bilmiyorum artık, bunu ben alayım da hatıra olarak şöyle saklayayım abi. Güzel. Taş gibi vallahi. Ağır ağır dönelim abi buradan. Bu çocuklar orada ne yapıyorlar? Dur bakalım onlar orada ne yapıyor? Onlara bir gözetleyeyim ben. Böyle bunu da aldık, kabukluyu. Böyle bir kabukluya daha denk geldim de. Yalnız bu, bu canlı abi. Bunda hayat var daha. O ölmemiş. Neymiş lan bu? Yengeç mi? Ne lan bu? İlk defa böyle farklı bir hayvan gördüm. Bakın bu daha küçük.
Neyse yolumuza devam edelim abi. Burada da ilginç bir hayvan gördüm. Sanırım yavruları. Çok küçük kabuklu. Bulabilecek miyim bakalım. Biraz önce video, video çektim. Üzerine de inşallah basmam. Şimdi buradayız ulan. Keşke hani çekseydim ya. Şuralarda bir yerdeydi ama. Nereye gitti onlar? Çektim de videosunu dikey olarak çektim. Bir de böyle normal uzun videoya çekmek için geri döndüm. Hemen iki adım attım. Yerini bulamıyorum abi. Şuna benzer bir şey ya. Bunun aynısı da onlar bayağı bir kalabalıktı. Küçüklü, büyüklü vardı. Belki de sanki böyle anneleri gibi. Başının yanında da üç dört dört beş tane yavruları gibi buna benzer varlardı. Buradaydılar ama bulamıyorum şu anda. Kaybettim. Şöyle yavruları vardı. Bakın burada farklı da farklı, daha farklı bir şey var. Bu biraz şey ahtapotun yavrusuna benziyor. Bilmiyorum yengeç mi? Ahtapota benziyor bu ya. Bu da farklı bir canlı. Kabuklular bunlar ya. Kabuklular kumlarda yaşıyorlar. Bakın bu da bayağı bir küçük. Bu da hareket ediyor. Burada da var. Bu daha küçükmüş. Bayağı sert. Hmm. Kabuklular falan var. Denizin dibinde dalga, dalgalardan böyle bir desen oluşmuş. Dalga deseni bunlar. Şöyle göstereyim. Bakıyorum hani böyle bir farklı bir canlıya denk gelir miyiz diye. Canlı manlı kalmamış abi. Hepsi kaçmış geriye doğru. Denize doğru. Sahil. Sahil olmuş burası.
Şöyle bakayım. Ha, kum ya, bildiğimiz kum. Balçık gibi kum yani. Balçık olmuş. Kum. Bir hafta on gün böyle güneş gelse, deniz gelmese bu tarafa doğru şey olur. Ee, plaj olur. Kumdan plaj. Al sana Konyaaltı plaj. Güzel geldim ama ha. Bir suda bir hareketlilik var ama bir canlı falan, yengeç falan vardır ya kumda. Bir takım şeyler falan geliyor. Ee, hava kabarıcı falan çıkıyor suda. Bayağı geldik abi. Karşıda adalar iyice belli oldu. Tertemiz ya, güzel. Ee, buradan çıkacağım ağır ağır. Bayağı bir şey gördüm ben ya. Bu kabukların çoğu canlı abi. Bu da farklı bir canlı. Ha, buralarda bayağı bir varmış. Bakın. Bunların hepsi canlı. Şu daha büyük ama bilmiyorum yaşıyor mu. Onun içi boş gibi. Ha, burada da bir kanal akıyor denize. Pis olabilir abi. Şöyle yavaş yavaş çıkalım buradan. Şu ileride lavabolar var. Orada ayağımı yıkayayım. Ağır ağır çıkalım. Burada da bir oluşan bir şeyler var. Betonlardan dalga tabi geldiği zaman buralarda hayat başlıyor. Buralarda beni bilim adamı falan zannediyorlar herhalde. Abi gezerken yine ilginç bir meyveye denk geldim. Sonra bakarım bunların ismine de. Böyle farklı bir meyve.
Benziyor. Abi avokadoya benziyor da avokado değil. Bizim cevize benziyor. Tabii ceviz de bu kadar büyük değil. Biraz da taşşağa benziyor. Ağaçta taşşak olmayacağına göre. Neyse internetten bakayım da ne meyvesiymiş bulalım. Zaten bunu biliyorum. Böyle bir tuhaf meyve daha var burada. Puruşuk. Yazarım internetten bak, bakıp bulduğum zaman. Tam bilemiyorum. İlk defa gördüm bu meyveyi. Uy, Andaman Denizi'ne bak be. Çekilivermiş geri doğru. Vay bre. Yolumuza devam edelim abi şuradan. Şuralar daha mı kurumuş? Bu bölgede de çam ağaçları var. Burada farklı bir kuş gördüm de. Dur bakalım denk getirebilirsem çekeceğim. Masmavi kanatları var ya. Böyle parıl parıl ediyor. Papağan gibi aynı böyle. Belki de bu papağan konuşan büyük papağanlardandır belki de. Şu tarafa doğru gitti ya bakalım. Görüntüleyebilecek miyim? Evet gördüm gördüm uçtu gitti. Uçtu gitti. Nereye gitti? Uzağa gitti ya. Kuşları abi görüntüleyebilmek için çok uzaktan görüntülemek lazım. Ürküyorlar hayvanlar. Evet bu yolun sonu. Ha, şu kargalardan var zaten, onları biliyoruz. Bunlar konuşuyor kargalar da. Değil ya. Nereye gitti o kuş ya? Neyse. Belki başka zaman yine denk gelirim ya. Gitmeden şöyle bir manzara alayım abi. Malezya sınırındayız. Tayland'dayız. Denizimiz çekilmiş. İnsanlar ileri doğru yürüyorlar, geziyorlar, eğleniyorlar. Yiyeceğini alan böyle bu merdivenlere oturuyor. Güneşin batışını seyrediyor. Let's go. Take, okay, this one.
โอ้โยเกิร์ตตาย
<laughs>
พอแล้วโยเกิร์ตพอแล้วตายแน่ๆเลยตัวสู
Hepsini hepsini al kestik ya.
ตัวสูด่าตาย
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. Kaç tane var burada?
โอเคโอ เคโอเค
One two three four five six seven eight
Ya. iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, on, on, on iki, on üç, on üç, on dört tane var ya aşağı yukarı.
เอามันมัดโย เกิร์ต
Hindistan cevizi şöyle göstereyim. Oo. Çok abi.
มีน้ำ
เอาเบ็ดเอาเบ็ดมาไหมเอาเบ็ดมาเบ็ดมา คน
Ne ya?
ว่าจะ
Nasıl var?
โยเกิร์ตเอาเบ็ดมาไป เบ็ดเอาเบ็ดมาแล้วอัน เออตอนนี้มันดิมันจะจักมั้งอืม
หึ มีพาเหรอ
Şimdi bayağı su var.
อืม
Güzel.
อืม
Kapun kap. You take video, okay?
อืม
Herhalde şuradan açacağız ya. Çok sağlam değil.
ปิดไปกลมตะกี้ที่โยเกิร์ต
ไม่มีจอบ
นั่นเลยใส่นั่น
What is this?
This coconut.
ไว้ดื่มบ่ดิ้งดิ้งดื่ม water coconut น้ำมะพร้าวอืม
Oh.
เก๋แล้วโยเกิร์ตมะพร้าวเก๋แล้วมึงมันไม่รักดำนะ
Fun.
อืมไม่ก็จะเป็นชูใหญ่อยู่อืม
That's all but but that strong.
Evet.
Strong very very very.
Çok zor ya. Şöyle göstereyim. Ağaç gibi ay.
อืมเก๋แล้วโยเกิร์ตเก๋แล้วเอาน้ำเอาน้ำโอเคน้ำมา
มันต้องต้นนู้นไง
น่าอยากก็อย่าเละมันเหลือนะโอเค อย่าอย่าอย่าอย่าอย่าจับเอง
ไม่คุ้มเลย
Bir çay bardağı kadar falan çıktı ya. Gerçi bu da o kadar fazla büyük değil de. Şimdi ikincisini açalım şöyle. Bunlar küçükmüş.
อืมแต่เดี๋ยวปิดนะ
นี่ฮะ
มะพร้าวแก่อืม คุ้มมาเนี่ย
<laughs> จะกินนิ้วจะกินอะไร
เจ็บช่วงอกกว่าเจ็บยอดอกมันโดนโดนมันปืนเนาะอืม ตัวก็มือแต่เดี๋ยวนี้ทำไหมอืมได้ใครก็อยากโยเกิดมาเปล่าทุกคน
มันมันแข็งเหรอมันไม่เนื้อมันไม่อ่อน
เออมะพร้าวอ่อนมะพร้าวแก่เลย
น้ำมันเปรี้ยวไหมทีนี้
ไม่เปรี้ยวเลยหวานเลย
อ๋อถ้ามะพร้าวแก่น้ำมันจะหวานใช่ไหม
อ่อนกับหวาน
İçinde fazlası yok da. Onun içindeki asıl Hindistan cevizi var. O çok güzel.
อืม
Çok yarayışlı yani. Yarıyor insanı. Yine ancak iki bardak, iki çay bardağı gibi çıktı. Bunu kıralım dur. Bunu kıralım şuradan nasıl olacak?
ก้อยมานางก็เอียนเอาไว้ไว้ป้านเที่ยว
โอ้ my god.
แทบหยดแทบหยดออกไม่ได้อืมดูก็ดู ค่ายได้
Ah. Clean.
แก่แล้วเปลือกแก่ดำเปลือกดำแก่แล้วอืมอืม
Oh, thank you.